Ne oluyor lan? Poyraz sıkıldım bak. Ben bir şey yapıyorsam hiç şakası değil şu an ha. Ne yapıyorsun sen burada ya? Arkadaşlar yine oyuncakları dağıtıyor ya. Şuna bakın şuna. Hepsini dağıtmamış iyi. Ana sen Spiderman'le mi oynuyorsun bebeğim? Aa, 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 aa. Buma. Bu benim. <laughs> Wii, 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 wii. Tamam. Hadi arkadaşlara Spiderman şakası yap. Vurma. Bakın sen vuracakken çekiyorum. Vur. Olmaz. Olmaz. Vuramazsın. Aa, ne yapıyorsun? Seni döveceğim. Ya ben benim. Ya benim. Benim. Benim bu. Oo! Az daha kafama vuruyordun he. Vuruyormuş şakası yaptım arkadaşlar. Ya elime vurmayı kes. Ne yapıyorsun? Vurma vurma. Arkadaşlar şimdi Poyraz'ı buradan bakınca masum gibi gözüküyor değil mi? Üf, felaket felaket. İçinden cin çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Tabii biz şimdi videoda izleyip şey yapmıyor. Eğer videoda olmasa var bana şok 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 vuruyor. Hadi şimdi kaydı durduruyorum. Vurma vurma bak vuruyor vuruyor. <laughs> Gördünüz değil mi Poyraz'ın gerçek yüzünü arkadaşlar? Aa! Bak tam şuraya vurdu. Seni döveceğim. Bak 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 seni döveceğim. Bak hala bana vurmaya başlıyor ya. Bak seni döveceğim. Seni döveceğim bak. Aa, vurma vurma. Arkadaşlar bana vuruyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ben de kamerayı böyle uzatırım. Ben ne yapacağım? Görsene bir Poyraz. <laughs> Ne yapıyorsun? Seni döveceğim. Arkadaşlar bir saniye. Evet. İşte yer değiştirdim. Huhu. Oy. Aa, aa vurma. Arkadaşlar. Bu ne vuruyor? Gel lan buraya. Sana kelimenin kralını takacağım şimdi. Neredesin lan seni? Poyraz el salla. El salla sana. <laughs> Bak. İkide bir vurduğuma ben uyuyacağım o zaman. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam. Arkadaşlar şimdi benle Poyraz uyuyacağız. Hadi görüşürüz, ben uyuyorum bebeğim. <laughs> Hadi uyu uyu.
Şöyle bir uyuma şekli var mı ya? Bakın şöyle. Kalkmış ayağa, kafasını şuraya koymuş şöyle. Böyle bir uyuma şekli mi var ya? Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Sana kızarım. Sana kızarım bak. Çipsimi unutmayın dediğimi diyorsun. Git patatese getir. Seni döveceğim. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu da gelecek. Çok güzel bir ev yaptım. Huu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak seni döverim. Gel buraya.